Sayın seyirciler, Fatih'teki Can Kurtaran Mahallesi İstanbul'un fethi sırasında şehit düşen askerlerin kabirleriyle dolu. Ancak bazıları var ki evlerin, binaların içinde kalmış ve varlığından kimsenin haberi yok. Onlardan birinin de bir otele ait otoparkın içerisinde olduğu fark edildi.
Sultan II. Mehmet döneminde İstanbul fethedilmek istendiği zaman pek çok asker Fatih'in ordusuyla birlikte şehrin surlarının önüne geldi.
İstanbul'un fethine katıldığı binlerce asker gibi o da şehit düştü. Ne ismi ne de bir mezar taşı var.
Nimelceş olduğunu biliyoruz. Günümüzde otoparkın tabii küçük bir alanında kalmakta.
İstanbul'un fethinde sokak muharebelerine katılan Yeniçeriler şehit düştükleri yerlere defnedildi. Sur içi ve dışındaki bazı mezarlar hala varlığını korurken çoğu kaybolup gitti. Bazıları ise yapılan binaların içinde kaldı.
Hem kara surları tarafında hem deniz surları tarafında da çarpışmalar yaşandığı için buralarda şehit düştüğüne inanılan insanlar için işte fetihten sonra bazı kimseler için makam kabirleri kuruldu. Bazıları için de hakikaten oralara kabirler yapıldı.
İstanbul'un fethi sırasında şu anda bulunduğumuz Fatih'in Can Kurtaran bölgesinde çok şiddetli çatışmalar yaşanıyordu ve burada birçok asker şehit düştü. O Kutlu Ordu'dan şehit düşen askerlerin kabirleri Can Kurtaran'ın her yerinde.
Burada yaklaşık 41-42 tane fetih şehidi olduğu, yani Nimelceş olduğu söylenmekte.
Kimi binaların arasında, kimi de bir bahçede. O şehitlere her yerde rastlamak mümkün. Can Kurtaran'ın her bölgesinde o şehitlerin kabirleri var. Biri de işte bu otoparkın içerisinde isimsiz bir şehit, işte bu otoparktaki bir odanın içerisinde yatıyor.
Üzerine seccade örtülen isimsiz mezar görenleri şaşkına çeviriyor. Hakkında bilinen tek şey fetih sırasında şehit oldu.
Otoparktaki de hani kimliğini tam olarak kim olduğunu bilmiyoruz. Kaynaklarda daha çok Nimelceş olarak geçiyor.
Hazreti Peygamber'in hadisinde övgüyle bahsettiği ordunun bir neferi onlar. Uzmanlara göre zamana yenik düşen şehit mezarlarına sahip çıkılmalı.
Tabii şehir tarihimiz için bunlar makam kabri bile olsa oldukça önemli. Bunların hiç değilse varlıkları tespit edildi. Varlıklarını insanlara anlatma hususunda yetkililerin birazcık daha gayret sarf etmeleri gerekiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.